Bu videoda Brawl Stars'ı bitirmeye çalışıyorum. Hedefimiz oyundaki bütün her şeye sahip olup yüz bin kupaya ulaşmak. Bunu yapmak için bütün karakterleri fulllemem gerekiyor. Bakalım oyundaki her şeye sahip olup Brawl Stars'ı bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, hesap fulleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Brawl Stars'ı bitirmeye çalışıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi üç bin iki yüz elmasımız var, kırk altı bin altınımız var, otuz iki bin mücevherimiz var ve bir ton da savaş güç puanımız var. Bu videoda hesabımızı A'dan Z'ye kadar fulllemeye çalışacağız. Bu kadar çok altınımız olmasına rağmen bugün arkadaşlar oyuna yeni gelen Brawl Pass Plus alıp bunu da sonuna kadar fullleyeceğiz. Aynı zamanda bugün oyundaki bütün kostüm enderliklerini fullleyeceğiz. Her şeyi satın alacağız. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz fullleyemediğim karakterlerin hepsini fulllemeye çalışacağım. Bugün bayağı bir oyuna yatırım yapacağım. O yüzden arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu benim kanalıma bulursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bugün aşırı büyük hedeflerimiz var. Biliyorsunuz bu seride arkadaşlar oyunu A'dan Z'ye kadar bitirmeye çalışıyoruz. Hesabımızı yüz bin kupaya ulaştırıp kupa yolu tamamlamaya çalışıyoruz. Aşamalı da pro olmaya çalışıyoruz ve hedeflerimizi yavaş yavaş da başarmaya başladık. Gördüğünüz gibi altmış bin kupaya ulaştık. Efsanevi aşamaya ulaştık. Ve arkadaşlar kulübümüze gördüğünüz gibi herkesin isminin başına M V P takı koyduk. Yavaş yavaş oyundaki arkadaşlar bütün hedeflerimizi başarıyoruz. Ben arkadaşlar Brawl Pass Plus satın alırken siz de videoyu benim kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ben hemen Brawl Pass alıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yeni Brawl Pass Plus'ımız teslim oldu. Şöyle tamama basıyoruz ve arkadaşlar hızlı bir şekilde şuradan Brawl Pass Plus'ımızı etkinleştiriyoruz. Bizi yirmiye kadar falan götürmesi lazım. Bakalım kaça kadar götürecek. Evet, artık o kadar çok arkadaşlar Brawl Pass Plus satın aldım ki artık nereye kadar götüreceğini bile bilebiliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde Brawl Pass'i son kademeye kadar götüreceğiz. Bakalım totalde kaç altınımız olacak, çok merak ediyorum. Bugün arkadaşlar kişisel rekorumu kıracağım. Şöyle yavaş yavaş otuz elmaslarımızı basıyoruz. Bunu sakın arkadaşlar evde denemeyin. Çok riskli bir hareket yapıyorum. Asla böyle bir şey size önermiyorum. kırk yedinci kademeye kadar geldik. Son üç kadememiz kaldı. Şu son basamaklarımızı hızlı bir şekilde ilerliyoruz ve Brawl Pass Plus'ımızı fullledik. Şimdi arkadaşlar bunun açılımına geçeceğiz. Bu arada bu sezonki Brawl Pass Plus'ı aşırı beğendim. Şövalye Bo veriyor. Efsane bir kostüm yapmışlar. Şöyle arkadaşlar mücevherleri yavaş yavaş toplamakla başlayabiliriz. Ben arkadaşlar buradaki altınları, mücevherleri hızlı bir şekilde toplayayım. Bakalım kaç altınımız olacak, çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar ödülleri topluyorum. Gördüğünüz gibi güneş işareti üçe ulaşmaya çok az kaldı. Vallahi yakında meteor gelir gibi de duruyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ellinci kademeye kadar olan bütün ödülleri topladık. Şimdi kostümleri hep beraber açacağız. Bu arada bugün de oyun arkadaşlar yeni bir oyun modu gelmiş. Gördüğünüz gibi burada kupa hırsızları var. Belki bunu ilerleyen dakikalarda deneyebiliriz. Ama şimdi arkadaşlar Brawl Pass Plus kostümlerimizi alacağız. Bakalım nasılmış, bunları bir test edelim. Evet, ilkini aldık. Yeni arkadaşlar Şövalye, Okçu, Kral Bombuz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada vallahi diyorum efsane yapmışlar. Benim aşırı hoşuma gitti. Şöyle devam basalım. Açacağımız iki tane daha Brawl Pass Plus kostüm var. Bunun adı ne acaba? Bunun adını da merak ediyorum. Evet, Şövalye Boğumuz geldi. Ve sonunda da arkadaşlar bence en iyisi var. Bu kostüm benim aşırı hoşuma gidiyor. Yeni Bo kostümümüz tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Fantastik Kral Bo arkadaşlar. Şu renk dizaynına bakar mısınız? Vallahi Supercell bu işi yapıyor abi.
Bunu direkt şimdi seçeceğim. Ben buna bayıldım. Ve son olarak da arkadaşlar buradan şövalye oyuncu ünvanımızı aldık. Bu da arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bayağı da ünvanımız birikti. Buradaki stratejileri arkadaşlar hep birlikte açacağız. Ama ondan önce gördüğünüz gibi altmış beş bin sekiz yüz otuz üç altınımız oldu. otuz beş bin mücevherimiz var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi de on altı bin beş yüz savaş güç puanımız var. Bu videoda felaket şeyler olacak. Ama arkadaşlar her şeyden önce buradaki stratejilerini hep birlikte açacağız. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Bugün ümitlerim çok büyük. Gördüğünüz gibi Güneş Şartı üçe ulaşmamıza çok az kaldı. Eğer bugün şansımız yaver giderse Güneş Şartı üç olabiliriz. Ama bilenler bilir, bende pek şans bulunmadığı için bugün olur muyuz olmayız mıyız onu da ben bilmiyorum. Neyse şöyle açılışa yavaştan başlayalım. Evet, ilkinde Ender geldi. İçinden de elli altın çıktı. Arkadaşlar ya bugün var ya bütün hayattaki şansımı kullanıp bunlardan kredi çıkartmak istiyorum. Çıkarsa gerçekten Supercell beni çok mutlu eder de. üç tane açtık, üçünden Ender çıktı. Vallahi hayallerim suya düşmeye başladı. Dördüncüden belki güzel bir şey çıkar. Evet, bundan da çıkmadı. <laughs> Arkadaşlar ya acaba benim kadar şanssız biri var mıdır? Şuna bakar mısınız? Hepsi Ender çıkıyor, Süper Ender çıkıyor. Sanki Supercell bizi arkadaşlar komple kuruyormuş gibi hissediyorum. Evet, altıncıyı açıyoruz. Oğlum bu ne, biz Ender mi açmaya geldik bugün? Bu ne şanssızlık ya. Vallahi kuduracağım arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Evet, yarıya kadar geldik. Hala elle tutulur hiçbir sonuç yok. Ya Süper Ender'in bari bir tek üstüne çıkalım. Ben birazcık mutlu olayım ya. Bu nasıl bir talihsizlik? Vallahi ağlamayacağım diyorum da arkadaşlar şu çıkanlara bakar mısınız? Yemin ediyorum var ya şu an açmak için moral motivasyonum kalmadı. Hepsine Ender çıkıyor. Brawl Stars değil Ender Stars oynuyoruz yemin ediyorum. Baksana da bir Ender bir Süper Ender. Yani bir tane destansı çıksa bile ben şükredeceğim. Oo, gizemli çıktı. Supercell kıracağım ben bilgisayarı Supercell. Arkadaşlar sizce sinirlenmekte haklı mıyım değil miyim? Lütfen şunu bir yorumlara yazın ya. Vallahi diyorum başkası açar hepsini efsanevi çıkar. Bizi arkadaşlar, aha dur dur gizemli çıktı. Supercell sonunda sesimiz duydu. Şöyle kel kafasına doğru basıyoruz. Supercell ben iki yüz savaşçı güç falan istemedim ki senden. Ben burada kredi istedim Supercell. Arkadaşlar neyse bugün şansımıza küselim. Yapacak hiçbir şey yok. Belki şansımız bize başka yerlerde güler diyelim. Sonra zaten beş altı tane stratejimiz kaldı. Şunları da hızlı bir şekilde açalım. Bu arada arkadaşlar bu hafta efsane videolar geliyor. Dünya sıralamasına gireceğiz. Prestij almaya çalışacağız. Aklımda efsanevi fikirler var. O yüzden arkadaşlar kanala abone olursanız bildirimleri kaçırmazsınız ve videolardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Evet, bundan da otuz kredi çıktı. <laughs> Ne demiş arkadaşlar atalarımız? Damlaya damlaya göl olur demiş. En azından otuz kredi de çıksa belki bir şekilde krediyi biriktirebiliriz. Bu arada son iki tane hediyemiz kaldı. Vallahi var ya. Yani hiç memnun kalmadım arkadaşlar bu sezon. Niye böyle oldu ben anlamadım. Neyse. Şöyle efsanevi açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Şöyle arkadaşlar imparatorun iyisine doğru basıyoruz. Hadi Supercell. Oh tamam. En azından arkadaşlar beş yüz kredi çıktı. Bence bugün Güneş Şöhreti üçe ulaşacağız. Niye diye soracak olursanız yaklaşık yirmi beş bin arkadaşlar Supercell I D puanlarımız var. Supercell Store'dan böyle efsane stratejisi falan satın alabiliriz. Ama ondan önce artık arkadaşlar şu kostümleri tamamlamanın vakti harbiden geldi de geçiyor. Şimdi açılış arkadaşlar buradan indirimli kostümlerimizi almakla başlayalım. Öncelikle mavili atıcı fengi alıyoruz yetmiş dört mücevhere. Pardon yetmiş dört elmasa.
<laughs> İyice kafamda karışmaya başladı. Bunu şimdi seç demeyeceğim çünkü daha güzel Fang kostümlerim var. Direkt devam basacağım. Oo, bunun bu arada oyun simgesi bence bayağı güzelmiş. Sevdim. Bir tane de burada arkadaşlar. Bunun kırmızılısı... Aa, söylemedim. Kırmızılısı. Aa, bunun gerçeği ne be? Arkadaşlar vallahi ben Türkçe unuttum. Bence şunu hızlı bir şekilde açalım. <laughs> Kırmızı kral açı. Oğlum ben unutuyorum Türkçeyi. Bu arada oyuna gördüğünüz gibi Şövalye Belle gelmiş. İnanılmaz duruyor. Hızlı bir şekilde bunu da satın alacağız. Vallahi açtığım en güzel kostümlerden diyebilirim. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Bunu direkt şimdi seçeceğim arkadaşlar. Efsane bir kostüm yapmışlar. Eğer bugün savaşçı güç puanımız yetmezse burada arkadaşlar güç puanı alabiliriz ama şimdilik buna gerek duymuyorum. Şimdi arkadaşlar buradan ender kostümlerle başlayalım. Bütün enderlikleri bugün fullleyeceğiz. Bu arada benim bir tane isyanım var arkadaşlar. Mesela ben burada iki tane kostüm alacağım ya. Vallahi diyorum bulamıyorum arkadaşlar açacağım kostümleri. O kadar çok kostümümüz var ki açılmayanları zor buluyoruz. Oo, böyle bir kostüm varmış bu oyunda. Arkadaşlar vallahi bunu da yeni gördüm. Gördüğünüz gibi sarışın bir bul yapmışlar. <laughs> Altın saat falan takıyor. Hemen şunu satın alalım. Vallahi bu kostümün geldiğini bile görmemiştim ama efsane kostüm yapmışlar. Bunu direkt şimdi seçeceğim arkadaşlar. Ben bayağı sevdim. Sonra bir tane açacağımız ender kostüm var. O nerede acaba kim bilir. Uzun uğraşlar sonucunda arkadaşlar sona kalan ender kostümümüzü bulduk. Çırpılmış Meg var burada. Aynı yumurta gibi çırpılmış şekilde arkadaşlar. Bir mücevhere bu kostümümüzü satın alıyoruz. Son ender kostümümüz de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Meg de iyice yaşlanmış, saçlarına aklar düşmüş. Şöyle devam basalım. Bu arada arkadaşlar bu serinin ilk videosunda dokuz bin beğeni gelmişti. Hedefimiz bugün dokuz bin beğeniyi geçmek. Videoyu izleyen herkes arkadaşlar videoyu beğense var ya, video aslında yüz bin beğeniye ulaşır da kimse beğenmiyor. O yüzden arkadaşlar on bin beğeniye ulaşırsak gerçekten çok mutlu olurum. Beğenmek bedava, bilenler bilir. Şimdi arkadaşlar destansı kostümleri fullleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yaklaşık otuz tane falan kostüm alacağız. Bugün arkadaşlar bütün mücevherlerimizi, elmaslarımızı veda ediyoruz. Şöyle Akıncı Cordeus'umuza başlayalım. Kırmızı başlık kız gibi bir kostüm yapmışlar. Kırmızı mantar kafalı kostümümüz. Bu video normalden biraz uzun olabilir çünkü oyundaki her şeyi satın alacağız. Şöyle direkt Amigo Rosa'mızı da alıyoruz. Buraları artık hızlı bir şekilde açacağım. Çünkü arkadaşlar otuz kostüm açmak her ne kadar dile kolay gelse de bence baya uzun bir süreç olacak. Burada böcek karlımız var. Aynı arkadaşlar evinize giren böyle sizi korkutan uçan böceklere benzetmişler. Ama kostüm çok tatlı duruyor. <laughs> Şöyle arkadaşlar beş mücevheri bunu da alıyorum. Bu kostümü de bence kullanırız. Baya kullanışlı bir kostüme benziyor. Bu arada Supercell M kostümleri bence en iyi tema diyebilirim. Ne zaman böyle bir kostüm alsak arkadaşlar efsane bir kostüm oluyor. Tekrardan devam bastık. Burada arkadaşlar Cookie Jack'imiz var ya. Bu kostümler beni artık valla o kadar zorluyor ki yani ne mücevher alabiliyoruz ne kostümün eli yüzü düzgün. Neyse bunu yüz elli elmas alacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Her ne kadar kullanmayacak olsak da arkadaşlar devam basalım. Burada arkadaşlar Firavun Otis var. Otis'i bu videoda fuller miyiz bilmiyorum ama bu kostüm alalım arkadaşlar. Her ne kadar kötü görünümlü bir kostüm olsa da bence yani bütün kostümleri açacağımız için bunu almak zorundayız. Bu arada Brawl Pass sezonu olduğu için arkadaşlar dokuz tane emoji açıldı. Oo bakın Galaxy Arası Griff benim kullanacağım bir kostüm. Efsane şekil duruyor. Tam bir süper kahraman kostümü yapmışlar. Bunu direkt şimdi seçleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi kaçak Lola var arkadaşlar. Galiba bu kostüm arkadaşlar takım olanlardan kaçıyor. O yüzden böyle bir isim vermişler. Şöyle beş bin mücevhere bunu da satın alalım. Bu arada yavaş yavaş mücevherlerimiz eksiyor. Galiba mücevherlerimiz yetmeyecek. Biz elmasa başvuracağız gibi duruyor.
Vallahi da mücevherler bitti. <laughs> Arkadaşlar yandık. Ya bu arada buradaki Kitboxer kostümünü almak o kadar mantıksız ki arkadaşlar. O kadar güzel kit kostümü geldi. Ama yapacak bir şey yok. Mecburen arkadaşlar bunları da satın almak zorundayız. Yeni Kitboxer kostümümüze hayırlı olsun. Boksör kostümlerimiz herhalde bunlar. Direkt arkadaşlar devam basacağım. Bir tane daha kara pençe kostümümüz var. Bunu da arkadaşlar elmasla satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Her ne kadar kullanmayacak olsak da bulunsun bari. Oo, burada arkadaşlar Kobra Lola var. Aynı gördüğünüz gibi yılana dönüşmüş durumda. Yanında tıs tıs yapan yılan var. <laughs> Oo, burada palyaço işareti var, gördünüz mü? Esrarengiz sirk kostümüymüş. Vallahi en sevdiğim temada diyebiliriz. Ben de her temayı çok seviyorum vallahi. Neyse. Vallahi Supercell kostümleri güzel yapıyor ya. Bunu arkadaşlar şimdi seç diyeceğim. Palyaçolu olduğu için benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Burada arkadaşlar Koya sende var. Yani bu ne ifade ediyor bilmiyorum ama bana kalırsa oyundaki en kötü kostümlerden ne diyebilirim. Direkt bunu yüz elli taşa satın alıyoruz. Bunu şimdi seç bile demeyeceğim. Yani o kadar bana kalırsa değişik bir kostüm ki bunu hiç oyunda görmedim bile. Bu arada sonu gördüğünüz gibi arkadaşlar on altı tane kostüm almamız lazım ve bizim bin beş yüz elmasımız var. Vallahi elmaslar da yetmeyecek. Mecbur elmasla satın almak zorundayız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir kostüm böyle? Şuna bakar mısınız? Saçını uzatmış. Burada kuyruğu var. Pembe de burnu var. Vallahi çok değişik bir bul kostümü yani. Koskoca dana bula böyle bir kostüm yapmak bence bula hakarettir arkadaşlar. Şöyle bunu da alalım bakalım. Belki bunu troll olsun diye kullanabiliriz. Hatta bunu şimdi seçelim. Belki bunu oynayabiliriz arkadaşlar. Burada mercan belemiz var. Aa bak Supercell bize buradan bir kıyak yaptı. Aa bir dakika bir dakika. Biz burada neden arkadaşlar gidip bunları fazla para veriyoruz ki? Burada gördüğünüz gibi ucuza kostümlerimiz var. Bence bunları alalım. Belki arkadaşlar taşları da yetirebiliriz ve taş almamıza gerek kalmaz. Buradan Tara'nın hiçbir zaman kullanmayacağımız kostümünü açtık. Devam basalım. Tara'nın da var ya o kadar güzel kostümleri var ki yani bunu kullanmak bence pek akıl kârı değil gibi duruyor. Buradan Pis Poco var. Bunun ismi niye Pis Poco arkadaşlar? Valla Poco için üzüldüm. Gitmişler ismini Pis Poco koymuşlar. Şunu da satın alalım. Bu arada bu kostümü de kullanmayacağım. Benim çünkü kullanabileceğim çok güzel kostümlerim var. Hani bunu kullanacağım böyle kuru kafalı bir tane Poco kostümü var arkadaşlar. Bence oyundaki en güzel Poco kostümü diyebilirim. Onu kullansak daha mantıklı olabilir. Burada Mercan Bella kostümümüz var. Bence bu da efsane. Baksanıza şuna, tipi mipi efsane ya. Helal olsun Supercell. Bunu şimdi seç diyeceğim. Burada Shiba Nita'mız var. Son Nita kostümümüz olabilir. Şunu da arkadaşlar yüz yirmi dokuz taşa satın alıyoruz. Ve arkadaşlar son indirimli kostümümüz de hayırlı uğurlu olsun. Bunu da şimdi seç diyeceğim. Acaba bu dükkan ne zaman yenilenecek ya? Şöyle bir dükkan çık gir yapsak acaba arkadaşlar buraya ucuza kostüm gelir mi? Evet, gelmedi. Neyse arkadaşlar biz en iyisi buradan yüz elli taşa kostümlerimizi almaya devam edelim. Bu arada Muhteşem Sam inanılmaz gözüküyor ya. Benim arkadaşlar böyle süper kahramanlara bir sempatim var herhalde. Yani bu tarz kostümleri alırken baya heyecan yapıyorum. Neyse şu muhteşem Sam'imizi alalım. İsmi gibi muhteşem bir kostüm geldi. Şimdi direkt şimdi seç diyeceğim. Vallahi en güzel Sam kostümlerinden biri bence. Burada Oni Otis'imiz var ya. Otis'in kostümleri de bir acayip ya. Vallahi hiç güzel de değil. Aynı arkadaşlar hepsini böceğe benzetmişler. Çok garip. Baksanıza yukarıda bir kafa var. Aşağıda bir kafa var. Sağda da bir tane kafa var. Üç başlı yılan gibi yemin ediyorum. Şöyle yüz elli masa Oni Otis'imizi de satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu devam açacağım. Şimdi seç demeyeceğim. Bu arada arkadaşlar açacağımız son dokuz kostümümüz kaldı. Periskop Pearl'ümüzü alıyoruz. Fırıncı Pearl bir anda uzay mekiğine dönüşmüş. Şöyle yüz elli elmasa bunu da satın alıyoruz.
Ve arkadaşlar bu da hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ise demeyeceğim ben bunu ya, devam basacağım. Koskoca fırıncı bir kostümün arkadaşlar suya girmesi yakışmamış. Burada arkadaşlar Roket Burak'ımız var. Bana kalırsa bu kostüm arkadaşlar bayağı tatlı duruyor ya. <laughs> Baksanıza kostümü ayıcıya dönüştürmüşler. Bunu da yüz elli elmasa satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu arada son iki yüz altmış dokuz taşımız kalmış. Bir tane daha kostüm açıp elmas çekeceğiz. Buradan direkt Selin'ini alıyoruz arkadaşlar. Ördeğe benzeyen Seli kostümümüze hayırlı uğurlu olsun. Bunu arkadaşlar direkt devam basacağım. Açmamız gereken arkadaşlar altı kostümümüz kaldı. Ben maalesef şimdi elmas satın alıp geliyorum. Vallahi bu videoda baya bir battık. Evet, gördüğünüz gibi elmaslarımız tekrardan teslim oldu. Bu videonun süresi uzadıkça arkadaşlar ben fakirleşmeye başladım. Lütfen bu videoyu beğenin, bir şey yapın. Ben kriz geçireceğim ya. Vallahi arkadaşlar hesap fullemek için o kadar çok para yatırdım ki. Vallahi cüzdanımızda delik oluşmaya başladı. Sona kalan şu altı kostümümüzü hızlı bir şekilde satın alalım. Bu arada Sultan Karl sanki bir yere bedava mıydı? Ben öyle hatırlıyorum sanki ama neyse. Ya bu kostüm bence Karl'a çok yakışmıyor. Bunu oynayacağım ama böcek Karl oynarım daha iyi arkadaşlar. Sonra burada gördüğünüz gibi üç tane rengarenk bro kostüm var. Şunları da hızlı bir şekilde satın alalım. İlk olarak mavisini aldık. Devam basacağım. Bence bunların arasında en iyisi arkadaşlar siyah gibi geldi bana. Neyse şu pembeyi de alalım. Bu arada pembenin gözü niye farklı? Bir arkadaşlar sarıya bakın, bir kırmızıya bakın, bir de pembenin gözlüğüne bakın. Neyse diyecek bir şey yok. Şunu hızlı bir şekilde satın alalım. Bu video valla bir saat olacak gibi. Oyundaki her şeyi almak ne kadar uzun sürüyormuş böyle ya. Neyse şunda da devam basalım. Burada sarı kostümümüz var. Sarıyı da alalım arkadaşlar. Sonra kaç tane kostümümüz kaldı? Bakalım bakalım. Buna direkt devam basacağım. Bakalım kaç tane? Aha iki tane. Arkadaşlar sona kalan iki kostüm acaba hangisi, aşırı merak ediyorum. Yavaş yavaş aşağı doğru kaydırıyoruz. Oğlum kostümler nerede? Aha bulduk bulduk arkadaşlar. Sona kala kala yağmacı meyzi kalmış ya. Şunu da satın alalım. Bakalım son kostüm hangisi olacak? İnanılmaz merak ediyorum. Bu da aşamalı kostümü. Şöyle devam basalım. Ve arkadaşlar sona abi gitti. Araba deril kalmış sola. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Lastiğe dönüşmüş. <laughs> Lastik adam deril. Neyse şunu da satın alalım. Ve arkadaşlar elmaslarımızı tükettik ama oyundaki bütün kostümleri artık sahibiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Vallahi gördüğünüz gibi ender kostümleri, süper ender kostümleri, destansıları, gizemleri, efsanevileri ve hatta hiper şarjları bile fullledik arkadaşlar. Oyunda bütün kataloğu neredeyse fullledik. Sonra burada rozetler kaldı ama arkadaşlar bunları almak çok akıl kârı değil gibi duruyor ama isterseniz alabilirim de. Ve arkadaşlar artık gördüğünüz gibi bütün kostümlere sahibiz. Hayırlı uğurlu olsun hesabımızın adına diyelim. Bence bunun üstüne arkadaşlar Supercell'in bana ödül falan vermesi lazım. Şimdi arkadaşlar altınlarımızı harcamamız lazım. Bu arada videonun son dakikalarında da arkadaşlar profilimize bir çeki düzen vermemiz gerekiyor. Şimdi bizim on yedi bin savaşçı güç puanımız ve altmış altı bin altınımız var. Bunları arkadaşlar çok mantıklı bir şekilde harcamamız gerekiyor. Şöyle savaşçılara girelim. Ben arkadaşlar videoya başlamadan önce kendi kafamda bir senaryo kurdum. Hep istediğim karakterler vardı. Onları ilk fullemekle başlayabilirim. Mesela Tara. Benim hep böyle özendiğim bir karakterdi. Bunu arkadaşlar direkt fullleyeceğim. Fulllemeden önce de şuradan bir güzel bir kostüm seçelim arkadaşlar. Şekil dursun. Şöyle Şüküteki takamızı... Aa konuşamadım. Şüküteki taramızı takalım. <laughs> Direkt arkadaşlar Tara'yı fullüyorum. Taramız arkadaşlar hayırlı olsun. Bu karakteri var ya harbi diyorum bayılıyorum arkadaşlar. Efsane bir karakter yapmış Supercell. Helal olsun diyelim. Şimdi Bunda hangilerini alıyoruz? Valla çok da kestiremiyorum da. Bence arkadaşlar burada gölge desteği en mantıklısı gibi duruyor. Çünkü bunu alıyorlar arkadaşlar. Bir de buradan yanına böyle cam basını alıyorlar. Baya güzel oluyor. Şöyle buradan iyileştiren gölgeyi alacağım. Taramızın yıldız gücü hayırlı uğurlu olsun. Eşya olarak buradan neleri alsak ya? Arkadaş eşyaları bir dursam acaba şimdi alsak mı? Bence bunlar bir dursun. Eşyaları arkadaşlar videonun sonlarında alırız. Şimdi bir sonraki fullleyeceğimiz karakter acaba hangisi olmalı? Buradan arkadaşlar ya Carl'ı alacağım ya da ben buradan Penny'yi alacağım. Niye diye soracak olursanız Penny ile arkadaşlar hiper şarjını attığınız zaman var ya adamlar öyle bir mental baskı kuruyorsunuz ki adamlar çıldırıyor. Ama Penny oynamak ne kadar zevkli olur onu da bilemiyorum. Neyse biz şimdilik arkadaşlar buradan Fantastic Kral Bo'yu alalım. Niye diye soracak olursanız o kadar çok kostüm aldık. Ve arkadaşlar Bo sıcak bölgede inanılmaz güçlü oluyor. Hızlı bir şekilde şu Bo'yu da fullleyelim. Bo'muzu on bin seviyeye getirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bo'yu da on bire bastık. Şimdi buradan hangilerini alsak hiç bilmiyorum ya. Önce ben bir karakterle fullleyeyim de arkadaşlar. Gerisine zaten arkadaşlar mantıklı bir şekilde karar veririz. Ben arkadaşlar birazcık kararsız kaldığım için kulübe sormak istiyorum. Dedim ki Carl, Penny, mister P, Gray Sprout hangisini fullleyeyim arkadaşlar dedim. Bakalım en çok kimi seçecekler çok merak ediyorum. Bence burada arkadaşlar bizim kulüp büyük ihtimal Carl'ı seçer gibi hissediyorum. Bakalım düşündüğüm gibi olacak mı? Vallahi arkadaşlar kulüp arkadaşlarımız gördüğünüz gibi direkt Carl yazdı. Carl yazan bayağı var. O yüzden direkt Carl'ı fullleyeceğim. Hazır arkadaşlar güzel de kostümlerimiz varken Carl'ı fulllememek ayıp olur. Ama burada benim en sevdiğim arkadaşlar böcek Carl. Vallahi tipi baksanıza bayağı şirin duruyor. Direkt şöyle Carl'ı hızlı bir şekilde fullliyoruz. Carl'ımız da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar burada ikinci olarak ben buradan iş adamını fulllemeye karar verdim. Çünkü bu da bilenler bile çok sinir bozucu bir karakter. Şöyle mister P'yi de hızlı bir şekilde fullleyelim. Bu videoda bayağı bir karakter fullledik. Sonra kaç savaş güç puanımız kalmış bakalım. Arkadaşlar galiba bir tane daha karakter fullleyebiliyoruz. Ama duruma göre savaşçı güç puanı satın alabilirim eğer altınlarımız yeterse. mister P'den sonra burada ne alabiliriz? Bakalım bakalım. Burada arkadaşlar bir sonraki fullleyeceğim karakter Gray olacak. Niye diye soracak olursanız bir tane knockout haritası var. Bilenler bilir, böyle dört köşeli bir harita. Dur bakayım göstereceğim, üşenmeyeceğim. Dediğim harita bu harita arkadaşlar. İnanılmaz gıcık bir harita. Ve bu haritada herkes Gray alıyor. Niye bilmiyorum ama galiba Gray bu haritada çok güçlü oluyor. Ben o yüzden bugün Gray fulllemeyi düşünüyorum. Şimdilik arkadaşlar son karakter olarak da hızlı bir şekilde Gray'i fullleyelim. Gördüğünüz gibi komutan Gray bize fulllemeyi emretti. Aa ne yetmiyor? Arkadaşlar savaşçı güç puanı yetmiyor. Elmasımız yetiyor mu? Eyvah elmas da yetmiyor. Arkadaşlar son iki seviyemiz kaldı. Ben mecburen savaş güç puanı satın almak zorundayım. Vallahi yine bir satın alım yapacağız. Ben bu videoda kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güç puanı aldık. İnşallah şimdi yeter. Büyük ihtimal şimdi yetmeyebilir. Çünkü çok fazla güç puanı istiyor. Neyse. Bir şekilde arkadaşlar yetirmeye çalışacağım. Şöyle bir kere bastık. Evet. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz güç puanı. Elma. Ha yetti yetti yetti. Vallahi altı elması getirdik. Sonunda fullleyebildik arkadaşlar. Şimdi bunları eşyadır, yıldız gücüdür böyle şeyler satın almamız gerekiyor. Bence arkadaşlar Tara'ya buradan kalkanla hasar alalım. Normalde dost hayvan gücünü alacaktım da yüzde yirmi beş artsa ne olur artması ne olur. O yüzden hasar bana daha mantıklı geldi arkadaşlar. Şöyle hasarı aldık, Tara'mızı fullledik. Şimdi bir sonraki karakterimiz buradan ne olmalı bakalım bakalım. Bir sonraki olarak arkadaşlar ben buradan Grey'i fullleyeceğim. Grey'de arkadaşlar ben buradan aksiyon olarak bastonu alacağım. Eşya olarak tabii ki de kalkanla hasarı alacağız. Bilenler bilir arkadaşlar. Bana kalırsa en güçlü eşyalar bunlardır. Şunları da hızlı bir şekilde alalım. Yıldız gücü olarak da arkadaşlar buradan yeni dünyaları alacağız. Çünkü kendimiz arkadaşlar yeni dünyaların kapılarını açmamız gerekiyor.
iki bin altında bunu aldık ve altınlarımız erimeye başladı. Şimdi arkadaşlar Carl'dan buradan hangisini alabiliriz? Bakalım bakalım. Bence arkadaşlar buradan kesinlikle sıcak egzoz almamız lazım. Çünkü adamları yakıyor falan, bence bayağı işlevli. Eşya olarak tabii ki de her zamanki gibi arkadaşlar kalkanla hasarı alacağız. Yıldız gücü olarak da arkadaşlar ben buradan koruyucu dönüşü alacağım. Bence bu bayağı güzel gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi karpuza benzeyen mister P'mizi fullleyeceğiz. Buradan aksiyon olarak ekstra yardımcı alıyoruz. Eşya olarak bunda arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağız. Buradan kesinlikle kalkan alıyoruz ve ikinci olarak arkadaşlar buradan dost hayvan gücünü alacağız. Çünkü bilenler bilir zaten mister P'nin yavruları çok güçlü. Yıldız gücü olarak da buradan döner kapıyı alıyoruz. iki bin altında buna bayıldı. Kaç altınımız kaldı? altı bin sekiz yüz. Bakalım arkadaşlar diğerlerini yetirebileceğiz mi? Burada büyük ihtimalle boyu bir tek bo mu kaldı acaba, sonra bakalım. Galiba arkadaşlar sonra bir tek bo kaldı. Vallahi da bütün altınları da bitirdik ve her şeyde yetecek gibi duruyor. Burada arkadaşlar bo'dan ayı kapanını satın alıyoruz. Bence ayı kapanı bunda bayağı güçlü. Aksesuar olarak buradan tuzak telini mi alsak, süper totem mi alsak bakalım bakalım. Neyse bunu sonra düşünürüz. Şimdilik arkadaşlar kalkan hasarı bir alalım. Bunlar cebimize bir bulunsun. Bunun arkadaşlar aksesuar olarak da tuzak telini alayım bari. Ve son arkadaşlar şeyimizi alıyoruz ve her şeyimiz şu an fullendi. Bugün dört beş tane karakter fullledik ama bitmedi. Şimdi arkadaşlar hesabımıza bir çeki düzen vermemiz gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Supercell I D puanlarımıza karşı karşıyayız. Buradan bütün emojileri satın alacağım. Bunları almazsak ayıp olur. Hesabımızdaki her şeyi fullleyeceğiz. Spreyleri düzenleyeceğim. Emojileri düzenleyeceğim. Bu arada yorumlarda da bu sıkılmış prensesi kullan abi diyen çok fazla kişi vardı. Bunu da rozetlerin arasına koymayı düşünüyorum. Buradan arkadaşlar sona kalan rozetimizi satın alıyoruz. Ve burada gördüğünüz bütün rozetleri de satın aldık. Son on üç bin puanımız kaldı. Bunu da arkadaşlar alt taraflarda harcayacağız. Buradan hiperşarj stratejisini almayacağım. Çünkü arkadaşlar zaten bütün hiperşarjlarım benim full. O yüzden buradan bir tane efsanevi alacağım. Bugün hedefimiz arkadaşlar güneş örtü üçe ulaşmak. O yüzden buradaki bütün stratejileri de satın alacağız. İnşallah bunlardan bir efsane falan çıkardı arkadaşlar. Güneş örtünü atlayabiliriz ya. Vallahi çok istiyorum. Ben arkadaşlar şansıma güveniyorum. Belki başarabiliriz. Gördüğünüz gibi bütün her şeyi de aldık arkadaşlar. Şimdi açılışa geçiyoruz. Sona kaç kalmış? Sonunda dört bin altı yüz puanımız kalmış. Vallahi iyice battık. Evet, oyun ekranımıza döndük. Gördüğünüz gibi her şeyimiz teslim olmuş arkadaşlar. Şunları hızlı bir şekilde alalım. Bu arada bayağı bir stratejisi açacağız. Eğer arkadaşlar bunlardan güzel bir şey çıkarsa size göstereceğim. Ama şu efsane olanı birlikte açalım istiyorum. Evet, efsane stratejimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar bize burada merhaba diyor. Şöyle kel kafasına doğru basacağım ama bundan kredi çıkarsa aşırı mutlu olacağım. Başka çıkan her şey beni çok mutsuz edecek. Bastık. Ya vallahi vallahi çıldıracağım ben bu videoda arkadaşlar. Vallahi çıldıracağım. Ne kadar şanssızız ya. Şimdi buradan bir ton arkadaş. Hayır, oyuna girme, oyuna girme, dur sakin ol. Arkadaşlar oyun iyice kudurdu gördüğünüz gibi. Bizi oyuna sokmaya çalışıyor. Neyse. Bir şu sıra hızlı hızlı açalım. Bakalım bunlardan arkadaşlar efsane ve de gizemli çıkıp bize buradan kredi verecek. Böyle hızlı bir şekilde açacağım. Eğer arkadaşlar içinden güzel bir şey çıkarsa videoyu koyarım. Çıkmazsa büyük ihtimalle koymam.
Aha vallahi bunu der demez üstüne arkadaşlar efsane çıktı. Acaba hepsini koysam mı ya? Arkadaşlar bence koyayım. İçinden bence bunların güzel bir şeyler çıkacak gibi hissediyorum. Evet, açılışı hızlı bir şekilde devam edelim. Süper Ender geldi. Allah, yine oyuna girdik arkadaşlar. Bu ne, beni zorla oyuna sokuyor bu bugün. <laughs> Çıldıracağım ben bugün. Vallahi çıldıracağım. Bir de arkadaşlar maçı kaybettik. Vallahi delireceğim. Edgar da bin kupadan düştü. Yani bugün olmaması gereken şeyler oluyor. Neyse sıkıntı yok. Aa şimdi oyun açılmıyor. Ha geldi. <laughs> Stratejileri tekrardan baş başayız. Ben arkadaşlar bunların içinden güzel bir şey çıkarsa videoyu koymaya karar verdim. Yoksa bu video harbiden bir saat. Abi yine girdik. Arkadaşlar ben vallahi çıldıracağım. Ya Allah'ım sen bugün bana akıl ver, sabır ver, çıldıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir maç daha kaybettik. Vallahi Edgar sıfır kupaya doğru gidiyor bu videoda. Ama yemin ediyorum bütün maçları yanlış şey görüyorum. Artık arkadaşlar şu stratejileri bir geçelim. Vallahi beni hayattan bezdirdi ya. Ben bunları geçeyim arkadaşlar, videoyla devam edelim. Yoksa bu video bitmeyecek. Arkadaşlar o kadar stratejisi açtık. İçinden ele tutulur hiçbir şey çıkmadı. Güneş yönetiminde de bu kadar ilerleyebildik. on iki bin olmaya bayağı az kaldı. Şimdi arkadaşlar ben buradan spreylerimi falan ayarlayacağım. İlk sıraya ben buradan kalp koyacağım arkadaşlar. Belki bir takipçimize falan karşılaşırsak kalp atarız. İkinci sırada arkadaşlar böyle takipçimiz iki üç tane olursa burada alevli kalp atarız. İkinci sırada alevli kalbi koydum. Rozetlerimizi buradan nasıl ayarlasak? Bence rozetlerimiz güzel de. Alkış yerine acaba arkadaşlar sıkılmış prenses mi koysak ya? Vallahi çok kararsızım. Sizce ne yapalım? Bunu yorumlara yazın. Eğer değiştir derseniz değiştirim. Değiştirme derseniz arkadaşlar bunlar durmaya devam eder. Ama şimdilik bence bunlar böyle kalsın. Şu an her şey on numara oldu. Hazır arkadaşlar karakterlerimizi fulllemişken şöyle Tara ile bir kupa hırsızlarına gelelim. Bakalım maç nasıl geçecek? Çok merak ediyorum bu oyun modunu. Çok değişik bir şeye benziyor arkadaşlar. Rakibin kupalarını alıp kendi üstümüze falan getirmemiz lazım. Bence biz bunu Tara ile başarırız. İnşallah başarırız. Evet, maçımıza başladık. Karşı arkadaşlar Maisie, Colt ve de Ali gelmiş. Bizim takımda Nita ile Gray var. Bence bizim takım daha güçlü olmuş gibi. Şunları şöyle basalım arkadaşlar. Bize yavaş yavaş can bassın. Oğlum saldırmaya gitmeyin. Bunların bize can basması lazım değil mi? Nereye gidiyor bunlar? <laughs> Arkadaşlar bunlar can basması lazım diye hatırlıyordum da bizi kandırırlar galiba. Neyse. Şöyle kafasına vuralım. Oğlum biz ne kadar fazla vuruyoruz böyle be. Tara vallahi efsane karakter arkadaşlar. Şöyle rakibin kupasını nasıl alıyoruz? Şöyle mi alıyoruz? Şu kupayı nasıl alacağız oğlum? Aldım ha kupayı da. Oğlum beni korusana. Nereye kaçıyorsun Gray? Adama ben sen benden önce kaçıyorsun Gray ya. Arkadaşlar vallahi bizim takım birazcık garip. Neyse biz bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Allah'tan bizim kupa hala yerli yerine duruyor. Gördüğünüz gibi ilk kupayı aldık, üstümüze getirdik. Şu arkadaşlar aksiyona bassak bize nasıl can basacak? Aa şimdi bastı. Bunlar arkadaşlar her türlü saldırıyor galiba. Ama Arda da bize can basıyor gibi. Dur bakalım. Şöyle ben buna vursam ne olur? Tutturur muyuz ultiyi? Vallahi tutturur. Şöyle kafasına vuralım. Abi şu Tara'nın ultisine bayılıyorum ya. Vallahi arkadaşlar bence oyundaki en güçlü ultilerden biri. Aa ben aldım gidiyorum. Şunu kafasına vuralım bir tane. Ben hem kupayı aldım hem adamlara saldırabiliyorum. Bence birazcık garip olmuş. Bak şimdi ben ne yapacağım? Şu arkadaş hiper şarj ultiyi bastım. Şunların kafasına şu iki üç tane vuralım. Vallahi adamları yine bayılttık. <laughs> Bu arada arkadaşlar bizim yavrucakları çıkarmamız bayağı iyi oldu. Bir tane daha kupa kaçırdık buraya ve maçı bitirdik gördüğünüz gibi. Maç bu arada bayağı hızlı bitiyor. Birazcık arkadaşlar garip bir oyun modu olmuş. Bunun bir pizza versiyonu vardı. Bilenler bilir, aynı ona benziyor. Evet maç bitti. Ekran niye gelmiyor? Arkadaşlar ekran bozuldu. <laughs> Bu videoda neden her şey ters? Allah'ım sen bana yardım et.
Evet, aylar sonra gördüğünüz gibi ekranımız geri gelmiş. Buradan dörde bir oynayarak yıldız oyuncu olmuşuz. Helal olsun bize diyelim. Bu arada arkadaşlar oyuna da çok değişik bir şey gelmiş. Gördüğünüz gibi burada yüz milyon görev tamamlama görevi var. Bunu tamamlarsak bize zar veriyor. Zarın yirmi tane yüzü var. Ve burada arkadaşlar gelen rakama göre de bize bir tane arkadaş ödül veriyor. Eğer yirmi gelirse şövalye da kostüm falan geliyor ama bize burada bir gelirse de bir tane elmas veriyor. Aynı arkadaşlar dalga geçer gibi bunu bir elmas yapmışlar. Neyse, diyecek hiçbir şey yok. Vallahi arkadaşlar bu videoda oyunda yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Bütün her şeyi de gördüğünüz gibi tükettik. Acaba yarın arkadaşlar oyuna girdiğim zaman burada kostümler sekmesi ne olacak aşırı merak ediyorum. Burada hep normalde arkadaşlar özel teklifler oluyor da indirimli. Bakalım ekrana ne çıkacak. Eğer arkadaşlar bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız, yüz bin kupaya kasmamı istiyorsanız, pro aşamaya çıkmamı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben video çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Şu anda ekrana çıkan iki videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.